Ve bir başka gelişmeye bakalım. Sinan Ateş cinayeti ile ilgili olarak neler var neler yok. Son olarak yaşanan gelişmelere bakacağız. Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in öldürülmesine ilişkin 3 kişi daha gözaltına alındı. Daha önce 2 kez gözaltına alınan Tolgahan Demirbaş 3. kez gözaltına alındı. MHP'li avukat Serdar Öktem de gözaltına alınan isimler arasında. Gözaltına alınan Emre Yüksel'in Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'ın özel kalem müdürü olduğu iddia edildi. Aynı zamanda Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısı olan Yüksel'e ilişkin açıklama yapan Semih Yalçın iddiaları yalanladı. Emre Yüksel adında bir çalışanımız yoktur dedi. Şimdi bu konuyla ilgili haberimizi bir izleyelim.
Sinan Ateş cinayetine ilişkin gözaltına alınan Emre Yüksel'in Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısı olduğu ortaya çıktı. Yüksel'in gözaltına alındığı ilk dakikalarda Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'ın da özel kalem müdürü olduğu iddia edildi. Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş, arkadaşı Selman Bozkurt'la 30 Aralık'ta Ankara'nın Çankaya ilçesindeki bir apartmandan çıktığı sırada motosikletli iki kişinin silahlı saldırısına uğradı. Başından yaralanan Sinan Ateş kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Olaya ilişkin gözaltılar sürüyor. Daha önce 15 kişinin tutuklandığı soruşturmada 3 kişi daha gözaltına alındı. İlk gözaltına alındığında Milliyetçi Hareket Partisi Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz'un evinde olan Tolgahan Demirbaş 3. kez gözaltına alındı. İlk iki gözaltısında da hakkında adli kontrol kararı uygulanarak serbest bırakılmıştı. Öte yandan MHP'li avukat Serdar Öktem de gözaltına alınan isimler arasındaydı. Gözaltına alınanlar arasında yer aldığı belirtilen ve adı kamuoyuna Emre Y olarak açıklanan kişinin ise Emre Yüksel olduğu belirtildi. Türkiye İşçi Partisi İstanbul Milletvekili Ahmet Şık da gözaltına alınan kişinin Emre Yüksel olduğunu sosyal medya hesabından paylaştı. Semih Yalçın'ın özel kalem müdürü Emre Yüksel'le Olcay Kılavuz'un evinde gözaltına alınan Ülkü Ocakları eski yöneticisi Tolgahan Demirbaş ve bir torbacı Sinan Ateş'i öldürmeye karar verip suikastı gerçekleştirmişler. Tüm olan bitenden Yalçın ve Kılavuz'un hiç haberi yok, öyle mi? Yüksel'in Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısı olduğu öğrenildi. Öte yandan Yüksel'in sosyal medya hesapları da gözaltına alındıktan kısa süre sonra kapatıldı. Ayrıca Yüksel'in Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'ın özel kalem müdürü olduğu da iddia edildi. Yalçın iddiaları yalanladı, Yüksel'in hiçbir zaman çalışanları olmadığını öne sürdü. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nde Genel Başkan Yardımcılarının özel kalem kadrosu olmadığı gibi, Genel Merkez'de ve Meclis MHP grubunda herhangi bir sıfatla Emre Yüksel isimli bir çalışanımız bulunmamaktadır. Geçmişte de böyle bir çalışanımız olmamıştır. Bu husus devletin SGK kayıtlarında da açıkça anlaşılabilir. Haberler tamamıyla gerçek dışı olup kamuoyunun bilgisine saygıyla arz ederiz.